Günaydın arkadaşlar. Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyi, bomba gibiyim yine. Güzel bir güne başlıyoruz. Bugün günlerden cuma, saat 11 civarında, sabah saatlerinde uyandım. Kahvaltımı yaptım, kahvemi içtim. Artık pazara gitme zamanım geldi. Genelde 2 haftaya bir gidiyorum. Bize yetiyor. 2 kişi olduğumuz için bize yeterli oluyor. Bu hafta hem evde bir şey kalmadı, ikinci haftadayız. Hem bir şey kalmadı hem de kışlık alışveriş yapmak istiyorum. Kışlık hazırlık yapmak istiyorum. Ne var pazarda ne yok onlara bir bakayım. Neler çıktı onlara bakayım. Turşu da yapmayı düşünüyorum ama yaparız komşumla beraber. Öyle bir planım da var. Gideyim bakayım pazarda ne var, sizi götürsem mi, evde mi gelince göstersem, çok da kafanız karışsın istemiyorum ama fiyatları da görmek istiyorsunuz. Bir 10-15 gün sürer sanırım kışlık hazırlık malzemeleri piyasada olur diye düşünüyorum. Genelde bu zamanlarda kışlık yapıyoruz.
Hoş geldin abi. Fasulye 20 15.
Barbunya ne kadar? Barbunya?
Barbunya 22 lira.
O kadar yorucu geçti ki inanılmazdı. Çok da kalabalıktı. Aldıklarımı yerleştirmeden sizinle paylaşayım neler aldığıma beraber bakalım. Yeşillik 3 tanesi 5 liraydı. Maydanoz, nane ve dereotu aldım. Karışıktı. Bursa domatesi ve yerli domates karışık aldım. Aynı fiyattı. Kilosu 6 liraydı. Ben 10 liralık kadar aldım. Salatalık da 5 liraydı kilosu. Ben yarım kilo aldım. Çok çok çabuk bozuluyor. Bittikçe alacağım bunu. Artık marketten falan alırım. Şöyle kırmızı biber ve yeşil biber karışık aldım. Bu da kilosu 15 liraydı. Ben yarım kilo aldım. Haşlamak için şöyle mısır aldım. Benim biliyorsunuz kuşlarım var. Onlar bunu çok <laughs> seviyor. Mısırı çok seviyorlar. Hem onlar için hem kendimiz için aldım. Biraz mantar aldım. Kilosu 30 liraydı. Yarım kilo aldım. Patates aldım 1 kilo kadar. Bu da 7,5 liraydı. Limon aldım. Kilosu 20 liraydı. Yine yarım kilo kadar aldım. Patlıcan aldım biraz da. Ali nazik yaparım büyük ihtimalle diye. Kilosu 8 liraydı. Yine 10 liralık aldım bunu da. Şöyle jalapeno biberi var. Bunun turşusu çok güzel oluyor. Geçen yıl yapmıştım. Mükemmel olmuştu. Bu yıl yine aldım biraz. Bir kavanoz kadar yapacağım. Çok fazla yapmayacağım. Çok acı çünkü. Bize de yeterli olur bir kış boyunca. Şu şekilde. Bilmeyenler için göstereyim. Çok tatlı. Bunları halka halka doğrayıp yapacağım. Belki yaparken beraber yaparız. Göstereyim size de. 1 kilo barbunya aldım. Kilosu 20 liraydı. Bir sonraki gittiğimde yine biraz daha alacağım. Yapması da böyle kolay oluyor. 1 kilo 1 kilo. 1 kilo da yeşil fasulye aldım. Bunları buzluk için alıyorum. Barbunyayı ve fasulyeyi buzluğa koyacağım. Kışlık hazırlık için aldım. Birer kilo aldım. Taze fasulye 25 liraydı. Barbunya 20 liraydı. Birer kilo aldım. Bu hafta bu şekilde olsun. Taşıması da zor, yapması da zor olur diye böyle Peyderpey alacağım yani. Son olarak kızılcık aldım. Kızılcık daha önce hiç almadım. Tadını biliyorum ama yani ne yapabilirim bilmiyorum. Biraz düşüneyim, belki reçel de olabilir ya da şerbet olup sodayla karıştırabilirim. Güzel soğuk içecekler yapabiliriz bence. Pazarda çok fazla önüme çıktı. Ben de biraz aldım. Bunun da kilosu 15 liraydı. Ben yarım kilo aldım. Bunları balkona koyayım, biraz havalansın. Ben de bu arada soğuk bir şeyler yapayım, kendime içeyim, kendime geleyim. Daha sonra bunları temizleyip dolaba koyacağız. Sebzelerimin birçoğunu yıkadım. Bu şekilde dolaba kaldırıyorum. Salata vesaire yaparken daha kolay oluyor. Direkt alıp kullanmış oluyorum. Şimdi bunlar kurumak üzere. Yaklaşık yarım kiloya yakın kızılcık var. Onun için 1 litre kadar su koyuyorum. Yıkadığım kızılcıkları da ekliyorum. Altını açıyorum. Bu şekilde bir 15 dakika pişiriyorum.
Evet. Bayağı çekirdeklerinden ayrılmaya başlıyor. Şimdi altını biraz kısıyorum. Yaklaşık bir su bardağı kadar toz şeker ilave ediyorum. Yarım kilo olduğu için bir su bardağı kadar toz şeker ilave ediyorum. Yarım kilo kızılcık. O yüzden kontrollü atmak istiyorum şekerini. Şu kadar bekletiyorum. Tadına bakacağım birazdan. Ona göre şekerini ilave edeceğim. Ya da bu şekilde kalacak. Şu an altı kısık devam ediyoruz. Evet, tadına baktım. Hafif mayhoş seviyorsanız bir su bardağından biraz daha düşük koyabilirsiniz. Benim için yeterli geldi az önceki şeker. Bu şekilde şimdi kızılcıkların çekirdeklerinden ayrılana kadar kaynatacağım. Ayrıldıktan sonra bunları süzeceğim. Ayrılmaya başlıyor bakın yavaş yavaş. Rengi de mükemmel oldu biliyor musunuz? Rengi acayip güzel oldu. Kuruttuğum sebzeleri şu şekilde dolap düzenleyicisi kullanıyorum. Üzerine de bunu sanırım A101'den almıştım. Şu şekilde sebze koruyucu kullanıyorum. Bu şekilde daha uzun ömürlü oluyor koyduğum sebzeler. Şimdi yerleştirelim. Evet, mis gibi oldular bakın. Tam kullanmalık. Salata yapmaya da üşenmiyorum bu şekilde olduğu zaman. Direkt dolaptan alıp çıkarıyorum ve kullanıyorum. Mis gibi tertemiz oldular ve dolapta düzenleyici olması gayet güzel bir şey. Dolabı düzenleyici olarak yaptığınız zaman hepsi gözünüzün önünde oluyor bu şekilde olduğu zaman. Evet, burada da kaynıyoruz. Evet, şimdi bunları dolaba yerleştirme zamanı.
Evet, bakın posaları tamamen rengini verdi. Tamamen rengini verdiği için artık bakın çok güzel bir renk oldu. Muhteşem. Şimdi bunu süzelim. Bir de o şekilde bakalım. Evet, bu şekilde oldu ve harika oldu gerçekten. Biraz daha soğusun, daha sonra sürahiye koyacağım. Dolaba koyacağım. İsterseniz bunlar çubuk tarçın, haşlama suyuna çubuk tarçın ve karanfil de ekleyebilirsiniz. Öyle de güzel oluyormuş. Ben acemi olduğum için şimdi bu şekilde deneyeceğim. Bir sonraki aldığımda da karanfille denemek istiyorum. Günaydın arkadaşlar, size yepyeni bir günden selam veriyorum. Şu an aradan birkaç gün geçti. Telefonu elime alamadım. Sizi en son sanırım mutfakta <laughs> bırakmıştım. Pazar yaptığım bir gündü. Yoğun geçmişti. Temizlik, düzen, arkasına yemek yaptım falan. Birkaç gün elime alamadım açıkçası. İşlerim vardı. Şimdi güzel bir güne başladık. Arkadaşıma gidiyorum. Sabah saatlerinde şu an beraber kahve içeceğiz. Uzun zamandır görmediğim bir arkadaşım. Ve yıllarca beraber çalıştık. Daha sonra işten ayrıldı, o ayrıldı, sonra ben ayrıldım falan. Şimdi küçük bir bebişi oldu. Kızı var şu an. İsmi de Asya. Asya ismini de ayrıca çok severim yani. Buradan da Asya'ma selamlar. Kendi yeğenime. <laughs> Çok sevdiğim de bir isim. Hem bebişi görmeye gidiyorum hem arkadaşımla biraz sohbet muhabbet edelim diye. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Çok özledim arkadaşımı. Evet, arkadaşımdan çıktım. Şimdi birkaç saat zaman geçirdik. Çok güzeldi. Kahvemizi içtik. Çıktım. Şimdi eve geçiyorum. Evde turşumuzu yapalım. Turşuyu yapmadık henüz. Beraber yapalım diye bekledim turşumuzu. Evde görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Eve girmemle çıkmam bir oldu. Eşim uyuyordu. Dışarıya çıkalım dedi. Direkt çantamı bıraktım. Tekrar geri aldım. Yemeği dışarıda yiyelim dedi. Dönerciye gidiyoruz. Bir yer açılmış. Orayı keşfetmeye gidiyoruz. Size de tavsiyem olur hem. Şimdi oradan da Hatice anneme geçeriz.
Güle güle. Güzel oluyor. Harika. Patlıcan falan var içinde. Patlıcan var içinde. Günaydın arkadaşlar. Tekrar karşınızdayım. Dün yine fırsat bulamadım. Dün akşam turşumuzu yapacaktık ama yine fırsat bulamadığımız için ertesi güne kaldı. Bugün uyandım. Çamaşır attım. Çamaşırlar yıkandı. Onları astım. Çiçeklerimi suladım. Şimdi başka da bir işim yok. Ortalığı toparladım. Şimdi artık turşumuzu yapalım diyorum. Şimdi hazırlık aşamasına geçelim. Beraber hazırlayalım. Beraber yapalım. Yeni evli olanlar vardır. Benim gibi hala bilmeyenler olabilir. Beraber yapalım. İnşallah da tadı güzel olur. Seviyorsanız acı biberi, acı biber turşusu yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet, bu şekilde hazırladım. Biberlerimi doğradım. Sarımsaklarımı da doğramıştım. Burada geçen gün yarım kilo almıştım ama üstüne ben biraz daha aldım. Yani burada yaklaşık 1 kilo var. 1 kilo bibere 1,5 baş sarımsak doğradım. Bardak, normal su bardaklarıyla 1 bardak kadar sirke. Bu ev sirkesi ama siz normalde üzüm ya da elma sirkesi olarak marketten de kullanabilirsiniz. Burada 1 yemek kaşığı tuz var, kaya tuzu. 1 tatlı kaşığı limon tuzu ve yarım tatlı kaşığı şeker var. Malzemelerimiz bu kadar zaten. Şimdi yapımına geçelim bence. 1 kiloluk kavanoza yapacağım. Ve biraz en altına biraz sarımsak koyuyorum. 1 kaşık kadar sarımsak yeterli. Biberlerden ekliyorum. Yaklaşık yarısı kadar biberimizi koydum. Üzerine tekrar sarımsak ekliyorum. 1 kaşık. Tekrar biber ekliyorum. Evet, bu şekilde oldu. Üzerine tekrar sarımsak koyuyorum. Bol sarımsaklı sevdiğim için ben bayağı koyuyorum. Evet, bu şekildeydi. Şimdi bir su bardağı kadar sirkemizi ekliyorum. Her 1 kiloluk kavanoza bir su bardağı kadar sirkemizi ekliyorum. Tuzumuzu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şekerimizi ekliyorum. Limon tuzunu ekliyorum. Bu şekilde şimdi üzerine kaynatılmış su ekliyorum. Yani kaynatılmış, dinlenmiş su ekliyorum. Bitiyor.
Evet, bu şekildeydi. Kapağımızı da kapatıyoruz. Sıfır kapak kullanıyorum her seferinde. İkinci kapak lütfen kullanmayın. Hava alıyor. Yaptığınız emek boşa gider. Bu şekilde bir kapatıyorum. Sonra tekrar açıp tekrar oturtturuyorum. Evet, turşumuz hazır. Ay, bayağı da çıktı arkadaşlar. Bakın 1 kiloluk biberden şöyle 2 tane büyük boy kavanoz ve şöyle çok tatlış bir kavanoz daha çıktı. Bunları da bu şekilde bayağı küçük, 3'te 1'i kadar bir kavanozum vardı. Onu kullandım. Artmıştı çünkü. Çok güzel oldu bence. Ama bunları bu şekilde daha çabuk fermente olması için bir yarım saat kadar bu şekilde ters çeviriyorum. Hem akacak mı, tuttu mu, tutmadı mı diye bakmak için biraz böyle kalsın. Ben de bu arada buraları toparlayayım. Sonra geliyorum. Sonunda turşumuzu kurduk arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Bir 15 gün kadar bu şekilde bekleyecek. 15 gün sonra açıp yiyebiliriz. O zaman da inşallah da güzel olmuştur. Allah'ım kimsenin emeğini de boşa çıkarmasın. Bir umutla yaptım. Geçen yıl yapmıştım. Ama geçen yıl yaptım ama annemle ablamla beraber yapmıştık. Hani tek başıma hiç yapmamıştım. Bu da ilk denemem oldu. Geçenlerde karşı komşuma yapmıştık. Ondan da az çok onun yapılış şeklini, onun tecrübelerinden de gördüm. Annemden de gördüm. Anneme soruyorum, anne diyorum ne kadar koyuyorsun bunun içine? İşte ben göz kararı yapıyorum. Büyüklerimizin hepsi göz kararı yaptığı için şimdi ben göz kararı, hani yıllarca yapsam göz kararı yaparım ama ilk kez yaptığım zaman mutlaka bir ölçüye tabi tutuyorum. Annemle geçen sene yapmıştık ablamla beraber. Çok fazla yapmıştık. Karışık turşu yaptık, normal turşu yaptık. Ama bütün sirkesini, suyunu, tuzunu annem ayarlamıştı. Toplu olduğu için de bilemiyorum. Daha büyük şeylere yapmıştık o zaman. Bu sene ben geçen sene çok fazla yemedik. Fazla yapmama gerek yok. 1-2 kavanoz yeterli oluyor bize.
Bu sene dedim hem komşumun tecrübelerini gördüm hem annemin tecrübelerini gördüm. Bu sene de kendim yapayım dedim. Allah'ım inşallah seneye de nasip eder yapmayı. Bu şekilde oldu. 15 gün sonra da tadına bakarız. İnşallah da güzel olmuştur. Kışa hazırlığımız devam ediyor. Küçüğünü açarım. Kışa da 2 kavanozu bırakırım büyük ihtimalle. Şimdi artık dinleneyim. Yeşil çay yapmıştım. Yeşil çayım, kitabımı okuyayım. Biraz sakin zaman geçireyim. Size de burada veda etmek istiyorum. Videomu burada bitiriyorum. Beni izleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.